Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün günüm mavi olacak. Ve karnım çok aç. Şimdi yemek yiyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak videomuz bilmiyoruz. 24 saat boyunca mavi videoma hoş geldiniz. Şimdi oturacak bir şey, mavi oturacak bir şey yok. <laughs> Ayakta yemeğimi yiyeceğim. Kameraman gel buraya. Yemeklerim var arkadaşlar. Mavi bir şey yok. Mavi bu var. Bunu buldum.
Ne mavisi lan, mor o mor.
<laughs> Ne yapayım? Bu var. Yemeği göster. Yemek bu kadar arkadaşlar. Ne yapayım? Mavi doğru düzgün bir şey yoktu. Ben de tabak aldım falan filan.
Tabağın yarısı yenmiş.
Mavi, dışı mavi, dışı mavi. Ben saymam. Ve burada da mavi suyumuz var arkadaşlar.
Göster. Evet, gördü.
Tamam. Şimdi başlıyoruz yemeğimize. Ben göster. Ne bakayım lan? Neyse arkadaşlar, canınızı çekmesin diye net biraz yiyelim, öyle göstereyim. Susamışım arkadaşlar. Yiyebildim bu kadar arkadaşlar. Ama ben yiyeceğim.
Tabağı bitirdi. Ayakları cıplak. Ne diyorsun lan? Hani daha yemeyecektin lan? Tabağı kuruttu. Tabağın suyunu kuruttu. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ama kamerası burada. Kamerayı kaybettim sandım bir an. Şuraya bak. Bu ne ya? İçmiş mi? İçmiş mi? Bu ne ya? Ben şimdi içsem buraya kadar gelmiştir. Heh. Şuraya kadar diklemiştim ben. Hatta buraya kadar, dibine kadar bile olabilir yani. Bunu ben bir dikle işte bitiririm.
İyi, hiç sevmiyor. Hiç sevmiyor.
Evet arkadaşlar. Doğru sıradakine geçebiliriz.
Tamam geçelim. 1, 2, 3. 3. Dur lan. Lan gitmiyor. Sen kapat bari.
Hadi bay bay.
Olmadı, kapat.
Olmuyor.
Şurayı kapat. Şurayı kapat.
Of. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ayakkabımı giymeye çalışırken merhabalar. Ayakkabım ne de olsa mavi. Tam olarak değil ama.
Boynundaki mavi değil.
Evet, boynumdaki mavi değil arkadaşlar.
Çıkar şu boynundakini.
Çıkartmam hiç.
Ayakkabını görmek istemiyoruz. İndirir misin?
Dur dur dur. Götüm görünüyor. Allah Allah ya. Buldum galiba. Şunu takacağım.
Ne yapacağız acaba dışarı çıkıp, söyle bana hadi.
Gezeceğiz.
Ne gezip ne yapacağız söylesene.
Bana ne?
Saklamacı oynayalım. Raketlerini al da.
Mavi raketim var da onu kaybettim.
Aferin.
İyi atayım şimdi.
Evet.
Mavi kapak saklamacı oynarız.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ayakkabılarını çekeyim mi? Çekeyim mi ayakkabı?
Giymiyor. Evet.
Çekeyim mi?
Giymiyor lan bu.
1, 2, 3 ayakkabılarını çekiyorum. İyi misin? Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Çekiyorum ayakkabılarını.
Gel ya. Nereye gidiyorsun?
Buradayım, kapıyı kapatıyorum. Çekeyim mi ayakkabılarını? Hazır mısın?
Dur.
Zaten yürürken çıkacaktım ayakkabı. Ben dışarı gidiyorum.
Dur dur az.
Seni buradan beri çekeceğim.
Dur dur.
Buradayım, buradayım.
Dur dur dur.
Tamam, durdum burada. Bekliyorum zaten.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu kapağı saklayıp bulmaya çalışacağız. Mavi renk sonuçta. Hadi gelin benden. Saklayacağım ama arkadaşlar gözü kapalı saklayacağım. Bakalım ne olacak. Gözü kapalı saklayacağım, sonra ilerleyeceğim, bakalım nereye gidecek. Kapatıyorum gözümü şu an arkadaşlar, kapalı gözüm.
Bana ver, ben saklayayım.
Böyle bir yerdeyim. Hayır, vermiyorum.
Bana. Niye?
Vermiyorum. Üstünde dedim bir kere. Gözüm görmüyor.
Saklayabiliyor musun?
Az daha at at at. Az daha at, az daha at. At.
Atayım mı herhalde?
At. Dur çekil, tamam çekil.
Tamam, şu anda şöyle gidiyorum. Şu an nereye sakladığımı hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Harbiden. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi aramaya. Şu kum gibi bir şey hissettim. Bu ne? Bu. Evet, buraya bakacağım. Bak ne bulduk. İyi bir şey bulduk yani. Yani elimle kazmama gerek kalmadı. İyi bir şey buldum arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Ta tepelere çıkmadın. İpucu vereyim. Daha tepelere çıkmadın. Daha şuraları sakladım. Bak şöyle şuradan şöyle sakladım.
Tamam. Bakayım. Yanlara doğru bakıyorum Allah. Delik olsa ayaklarına kum girerdi. Girmedi. Evet. Burada yok. Şöyle bakıyorum. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum çekiyorum.
Evet arkadaşlar, ne zahmetlere giriyorum. Yok. Yok. Sinir oldum, yok.
Bak şuralara gitmedin. Tam oralarda bitti. Oralarda bitti. Şimdi bu tarafları kazmaya başla. Oralarda bitti. Şuraya kadar. Oha, yanlışlıkla kum girdi.
<laughs>
Şuraya kadar. Şuraya. Şöyle bakın, işaret koyayım şöyle.
Ben bakıyorum valla. Ya bu böyle bir şey görmedim hiç ben. Kanka buraya bak. Böyle bir şey hiç görmedim. Bakacağım buraya. Burada olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Ama bence muhtemelen burada değildir. Çünkü sen buraları kazdın. Eminim yani.
O zaman buraya bakacağım. Aa, çıktı. Buraları kazdım kanka.
Şimdi bana ver, ben saklayacağım.
Tamam.
Şimdi sen sakla, ben bulayım istersen.
Ver şunu. Ver kamerayı. Evet arkadaşlar, neler nelere düştük baksana.
Çekme beni, tamam mı?
Kedilerin yediği mama. Arkadaşlar kedilerin yediği mama burada ne arıyor? Bakın arkadaşlar.
Bana bir versene, göstereyim nereye sakladığımı.
Oturduğum yer çok güzel. Oturduğum yer çok güzel.
Ver bana.
Al bakalım.
Arkandan gösteriyorum şu an. Arkandan. Arkadaşlar ayağımın içine kum girdi. Şöyle şuralarda bir yerlere. Şuralara saklayacağım. Bulamasın diye. Şöyle. Ha, inşallah sesim duyuluyordur bu arada. Yani şöyle kazalım. Şöyle size de göstereyim. Şöyle şuraya atalım. Şöyle. Bitmedi. Şöyle odaklasın be.
Yeter yeter yapma.
Niye?
Lan içeri girek mi? Hiçbir şey yok. Ses gelmiyor binadan. Normalde gelmesi lazım değil mi?
Niye ya?
Gel gel bir bakalım binaya. Gel şuna.
Kızım binada içkiciler var diyorlar ya.
Ne binada içkici ne olacak ya?
Kızım ne yapsın?
Sen burada bekle istersen. Korkuyorsan burada bekle.
Yok ne bekliyorum? Nereden korkacağım?
<laughs> Baksana burada odunlar var.
Bak girişi şuradan. Bu bina niye yarım kalmış?
Ya bu yapanlar şeymiş. İşi çıkmış gittiler valla. Şöyle.
Şuraya bak.
Çiviler kalmış.
Bak bak. Bu ne?
Neden bu?
Kızım biz burada oynadık. Bu ne yok? Bu yoktu. Aha bak bir tane daha var. Bir tane daha var.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım burada.
Şuralarda bir tane daha vardı bak.
Kenarlarını da bakalım bu evin.
Bekle dur.
Ana zıplık buldum.
Kızım kırarsın dersin biliyor.
Ana sünger var burada. Ne arıyor bu?
Ne?
Sünger var burada.
Şey yapıyorlar ya. Buraların pütürlü pütürlü olmasını olması lazım.
Arkadaşlar.
Ha bak bak burada bir tane daha var.
Kanka. Vallahi arkadaşlar biz koymadık onu.
Çekme ha beni.
Şunu baksana.
Çekme beni dur.
Gerizekalı seni çekmiyorum.
Dur. Yüzümü göster. Kızım girsek mi içeri?
Yok gerizekalı.
Bak çok güzel olur bir gece burada kalsak.
Gerizekalı bir gece burada kalsak.
Acayip iyi olur.
Bir gelir birden var ya. İçkiciler, mişkiciler.
Doğru lan.
Otçular.
Of çok tineriz değil mi?
Hı hı.
Neyse gel gel kanka ben korkmaya başladım. Gidelim buradan. Aniden biri çıkacakmış gibi hissediyorum.
Merdivenin altından çok.
Üst katta biri vardır belki, gel gel.
Merdivenden. Bir git. Belki merdivenin altında biri var. Arkadaşlar çok korkuyorum ben. Bu evi yanlarına bakacağız gene. Hadi gel.
Eğer bu evi gezmemizi istiyorsanız var ya 10.000 15.000 like gelmezse.
Like istiyoruz. 15.000. Evet arkadaşlar. Ve şu anda arkadaşlar ya fark ettin mi?
Bak çok bir şey değil. 15.000 sadece.
Mavi 24 saat mavi videosundan nereye geldik? Değil mi?
Hayatlarında böyle bir yer gördüler mi sorsana.
Harbiden arkadaşlar aslında inşaat böyle bir yer görmüşlerdi de borular ne alaka?
Şey var ya, doğalgaz falan yapıyorlar ya kızım. Su borusu mesela. Tamam su borusu bu kadar.
Olabilir de bu daha doğalgaz gelmedi buraya baksana. Daha doğalgaz bile gelmedi buraya. Hemen doğalgazı nasıl eklesinler?
Belki doğalgaz vardır burada.
Şuraya bak.
Düşeceğim düşeceğim gel gel.
Hapishane gibi bir yer var baksana oraya.
Nereye?
Bak.
Kızım gel gel gidelim gel.
Gel gel arkalara da bakalım.
Kızım gelsene.
Yok ben gideceğim.
Nereye?
Bakacağım az oralara.
Tamam bay bay.
Sen öne git ben geliyorum. Evet. Arkadaşlar şuraya baksanıza cam açık. Bir şey çıkar diye korkuyorum arkadaşlar en fazla da. Şuraya baksanıza. Biri birden önüme gelir çıkar diye çok korkuyorum.
Bir de çok kötü şeyler var arkadaşlar burada. Demir memir. Alsan satıyorsun yani de. O yüzden de gelmiş olabilirler biraz. Şuraya bak. Evet arkadaşlar. Hop. Sağlam burası. Sağlam. Hiçbir şey yok etrafında evin. Ve zıp zıp buldum.
Önlerde niye böyle şeyler var?
Ha?
Şunlardan.
Nerede?
Önlerde niye böyle şeyler var?
Bilmiyorum ki. Çok ürktüm ben bu evden ama. Bir de bu evin yanında oturuyoruz biz arkadaşlar. Korkutucu bir yer.
Evimi göster. Bir de şu evi göster. Burası bizim de. Beni çek.
Hadi arkadaşlar bu ev bizim.
Ver bana şimdi ben çekeyim. Şöyle kapandı kamerayı.
Gel.
Çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar şuraya baksanıza, çok korkutucu.
Evin içi bir daha çekelim gel. Gel gel. Arkadaşlar. Burası bayağı korkutucu bu arada.
Çok korkutucu arkadaşlar ya. Baksana sesim yankılanıyor.
Şöyle bir poz ver. Kapak resmini yaparsın. <laughs> Kapak resmi yaparsın burayı. Baksana.
Arkadaşlar kapak resmi.
Dikkat elektrik şey arkadaşlar.
Evet gel buraya.
Arkalarda bir şey yoktu değil mi?
Evet, çıkacağım ben şimdi korkuyorum. Çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gel buraya. Arkadaşlar beni göster. Arkadaşlar komşular gittikten sonra binaya çıkacağız.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar çıkacağım ben arkadaşlar.
Hayır. Bak yukarıda biri varsa mahvoluruz. Bak şu an ses çıkarmıyor olabilir. Merdiven altında da olabilir. Kızım şu an bizi dinliyor olabilir. Ben gidiyorum.
Buraya kapan falan.
Vallahi korkuyorum ya.
Ben gideceğim.
Yemin ederim korkuyorum.
Ben kapıyı taktım, akşam da gelirim buraya.
He, ne, ne, ne. Dur bak şimdi az tut. Az tut, beni gösterme. Az gel.
Evet arkadaşlar ben buraya girmek istiyorum. Komşular gittikten sonra gireceğiz.
Az beni çek. Çek beni. Aha girersin.
Göster.
Aha girersin. Aha girersin.
<laughs> Gireceğim oraya ben.
Yüzümü göstermedim değil mi?
Yok ben oraya gireceğim.
Hayır. Gidiyorum ben.
Komşular gitsin arkadaşlar, gireceğim. Komşuların gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar komşuların gitmesini beklerken ne bulduk? Kanlı su bulduk arkadaşlar.
Gerçekten kan gibi kokuyor arkadaşlar.
Şuraya bakarsanız.
Mesela benim bir yerim kanıyor. Kan kokulunca bu demir kokusu falan geliyor. Çünkü kan, demir, kalsiyum falan olur ya. Onlar gibi kokuyor. Çok kötü kokuyor. İğrenç kokuyor.
Ama gerçi burada kurban kesilmiş de olabilir.
Yok ya, ne kurbanı? Burada kurban kesilir mi?
Hem kurban yok. Kurban bayramı değil.
Ya kızım kurban bayramı olsun olmasın. Kurban etleri de durabilir de burada. Ha burada nerede kurban kesecekler? Şuraya bak. Burada kurban kesilir mi sence?
Evin içinde kesmiş olabilirler.
Hayvan beddua eder. Beni niye burada kestiniz diye.
Evin içinde de kes. Evin içinde kesse.
Biri öldüyse burada.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle de yapmış olabilirler ha. Yani içiyorlar ya. Kavga etmiş olabilirler ha.
Hala arkadaşlar kavga etmiş olabilir.
Birbirlerini de öldürmüş olabilirler. Değil mi?
Olabilir aslında.
Birbirlerini öldürüp kesip o sinirleri yemiş bile olabilirler.
Gel gel biraz devam edelim.
Bu ne kız?
Aa,
Bunu niye buraya sokmuşlar? Ben bunu görmemiştim.
sen götünü sokmak için.
Kaç dakika oldu lan?
<laughs> Bakayım 16 dakika.
Yok.
Gel hadi. Evet arkadaşlar komşudan gitmiş demek gidiyoruz.
Girme saçım bağlı diye.
Evet arkadaşlar bayrak bağlıyor benim. <laughs> Bağlıyor, ben bağlamayı bilmiyorum.
Saçımı göster. Saçım benim yüzümü göster. Kameramanların yüzü gözükmez.
<laughs> Al çek. Arkadaşlar ben de
Arkadaşlar var ya altıma sıçacağım korkudan. Gerçekten çok kötü korkuyorum.
Dış ses.
Sansürle buraya ya, döverim yoksa seni.
Dış ses. Öldürebilirler yani. Biz buraya gireriz ama dış ses.
Komşuların gitmesini bekliyormuş. İnşallah gitmezler de giremez. Var ya o kadar korkutucu ki içerisi arkadaşlar. Yani merdiven altında bile biri olabilir şu an. O yüzden geri çekilmek istiyorum. Ve merdiven altında bile biri olabilir şu an, bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Ben çekmeyi gidelim oralar.
Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Sonra şunu göster.
Kaçmak istiyorum da videosunu kim çekecek?
Video çekiyoruz.
İşte. Gel. Gel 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 gel. Bir daha da gitmeyeceğiz buraya. Gel buraya. Şş. Bak kızım gelsene. Ben sana dedim. Ben sana dedim gitmeyelim diye. Be my love. Geliyorum bekle.